Arkadaşlar merhabalar, ben Deniz Özgür Maral. Evet, bugün ayın sekizi. Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gram altında beş yüz lira milat derken boşa demiyorduk. O zamanlar arkadaşlar gülüyorlardı. Evet arkadaşlar, gram altın beş yüz lira milat ne, beş yüzün üstüne yetmiş lira geldi. Bugün gram altın beş yüz yetmiş bir liradan işlem görüyordu. Şu an biraz geri çekildi, beş yüz altmış sekiz. Yakın bir zamanda altı yüz liraya gideceğini tahmin ediyorum. Az sonra ifade edeceğim. altı yüzden sonra da altı yüz otuz rakamları görülecekmiş gibi gözüküyor. Büyük bir terslik olmadıktan sonra biliyorsunuz piyasalarda her şey olması mümkün. Dolar bugün dokuz lira altmış sekiz kuruş, Euro on bir lira yirmi iki kuruş, ons altında sanılanın aksine bin sekiz yüz yirmi dört bin sekiz yüz otuz lira çıkabileceğini zaten söylemiştik. Gram altın bir kısa bir süre içerisinde yetmiş lira bir prim yaptı. dört yüz doksan beş yüz aralığında uzun zaman bulunduktan sonra birkaç zaman içerisinde, birkaç gün belki içerisinde, bir hafta on gün içerisinde yetmiş lira kar yapabildi. Durup durup bu karları yapabiliyor. Şimdi bir çanak oluşumundan burada bahsetmiştik arkadaşlar. Bu çanak eğer gerçekleşirse bu çanak altı yüz otuz liraya kadar gidebileceğini, çalışırsa eğer altı yüz otuz iki liraya kadar gidebileceğini öngörebiliyorum diye düşünmüştüm ve bu çanak kulpunu yaptıktan sonra devam etti. Çanak içerisinde bir küçük çanak daha böyle bir oluşumu gözükebilir. Bakın şurada bir küçük bir çanak da oluşturdu. Bu çanak oluşumuna göre de eğer gerçekleşirse altı yüz liraya yakın bir zamanda gitmesi lazım. Önce altı yüz sonra altı yüz otuz liraya gidecekmiş gibi gözüküyor. Gram altın prim yaptı. Hem de oldukça fazla prim yaptı kıymetli arkadaşlar. Öncelikle bunu gram altınla ilgili bu düşüncemi sö- söyleyebilirim. Dolarla ilgili tabi doların şu anki artık bu ayki toplantıda ne karar alınır bilmiyorum ama alınacak en ufak bir faiz e, tekrar düşürülmesi, yüz baz faiz düşürülmesi e, doları Ocak ayına, yeni yıla e, çift rakamla sokar. Yani bu anlayış bu şekilde devam ettiği müddetçe bu böyle e, dokuz yetmiş sonra on seviyelerinde sanki devam edecekmiş gibi, onlu rakamlara ulaşacakmış gibi gözüküyor. Ama her şey tabii ki mümkün. Bir günde Merkez Bankası Başkanı değişip bir günde politika tekrardan değiştirilebilir. Bakın şu an yirmi bir günlük ortalamanın üstünde seyrediyor. Bunun altına dört saatlikte inmemesi gerekiyor. dokuz altmış yedilerden geçiyor. Altına inerse bir miktar gerileyip dokuz elli dörtlere falan gelebilir. Orada kuvvetli bir desteği var. Bir de günlükte buna bakarsak, bakmak istersek acaba dolar ne olacak?
Günlükte henüz yirmi bir günlük ortalamasının gayet üstünde. yirmi bir günlük ortalaması dokuz elli dokuzda geçiyor. dokuz elli dokuzun altına düşmeden e, bu e, on liraya doğru dayanacaktır diye düşünüyorum. Fibonacci üst e, sekmesi gerçi dokuz doksan dört liradan geçiyor. dokuz doksan dört bir kırılırsa ondan sonra gerçekten yandı gülüm keten helva olur. Ons altına bir miktar bakmak icap ediyor. Çünkü ons altın beklenenin aksi işi yaptı. Bu bin yedi yüz yetmiş ikide bir istiklal mücadelesi verdi. Fed'e karşı, oyunlara, manipülasyonlara, her şeye karşı ons altın çıkışını devam ettirdi. Ve bu bin sekiz yüz otuz lira gelebileceğini söylemiştim. Oraya oldukça yakın gözüküyor. bin sekiz yüz otuzu geçerse tekrardan bin sekiz yüz seksen dolarlar falan gündeme gelebilir. Gram altında o zaman, çünkü bir ayağı biliyorsunuz ons altına bağlı, e, gram altının direkt e, altı yüz lirayı bulabilir gibi gözüküyor. Ons altın yükselişini şu an için devam ettiriyor. Bir problem yokmuş gibi gözüküyor. Günlükte bin yedi yüz yetmiş dokuz rakamı yirmi bir günlük ortalaması içerisinde geçiyor. Bir de dört saatlikten kontrol ettiğimiz zaman gayet iyi bir yerde olduğunu söyleyebiliriz ve bin sekiz yüz yirmi dört, bin sekiz yüz on dört özür dilerim. bin sekiz yüz on dört doların altına düşmediği müddetçe bir düşüş olmaz. bin sekiz yüz on dört, sonra bin sekiz yüz dört, ondan sonra bin yedi yüz doksan, bin sekiz yüz dolar, ondan sonra bin yedi yüz seksen beş, bin yedi yüz yetmiş iki gözüküyor. Yukarı tarafta da bin sekiz yüz otuz biri eğer geçebilirse dediğimiz bin sekiz yüz yetmiş altı rakamları gündeme gelebilir kıymetli arkadaşlar. Gümüşü merak edenler için gümüş beklenen atağını bir türlü yapamıyor, yapamıyor. Bakın gümüş onsu burada derken beklenen atağını yapmışa benziyor. yirmi dört yirmi beş dolarlara kadar yolu var. Çıkabildiği en üst yer şurada yirmi dört sekiz sekiz yüz otuz iki. Dolayısıyla gümüş şu an bir çıkışa altında paralel hareket ettiği için yukarı doğru gidiyormuş gibi gözüküyor. Gram gümüşe de tabii şöyle bir bakmak lazım. Gram gümüş acaba ne oldu? sekiz liraya kadar çıkabileceğini söylemiştim. Önce sekiz lira bekliyorum demiştim. yedi altmış beş şu an burada bir direnç oluşturmuş durumda. yedi altmış beşi eğer e, geçebilirse altının hareketiyle beraber gümüş de aynı şekilde şurada bir yedi seksen dördü var. O da geçerse sekiz sıfır yediler gözüküyor. E, gümüş çıkışa geçmiş gibi gözüküyor. Bu da bir çanak kulp oluşturmaya doğru gidiyor. Şuralarda bir çanak kulp oluşturacak. Gümüş ve altın şu an için e, olumlu seyrediyor diyebilirim. Ha, buralardan altın gümüş alınır mı diye bazen soruluyor. Yani o artık sizin kendi inisiyatifinize kalmış bir şey. Uzun vadede eğer değerlendirecekseniz, tabii yatırım tavsiyesi olmadan, eğer para ihtiyacınız yoksa uzun vade her türlü her şekilde tabii alınabilir. Uzun vadeden kastım en az altı ay, bir sene gibi bir aralık, ama bu ay alıp gelecek ay ben para ihtiyacım olup sat-, satacağım, satmam gerekiyor. Düğünüm var, iş yeri açacağım, şu bu. O, o anlamda biraz risk taşıdığını söyleyebilirim.
Tamamen sizin bileceğiniz bir iş gibi gözüküyor. Bitcoin'de de arkadaşlar altmış dört bin yolu, altmış beş bin yolu açılmış dediğim zaman yine insanlar biraz böyle burun kıvırmıştı. YouTube'daki durum paylaşımlarına bakın. altmış dört bine göz kırpıyor demiştim. Arkadaşlar bu da bir çanak kulp oluşturdu. Bu şekilde bana göre e, Bitcoin yüz bin dolara doğru gidiyor. Onun için uyanık olmanızda fayda var ve diğer altcoin'ler de yükseliş eğilimleri içerisinde olabiliyor. Bunlara da dikkat etmeniz lazım. Aşağıda BİTLO firması var. BİTLO firmasından gerekli e, eğer e, coin'leri merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Bitcoin şey Bitlo'nun özelliği şu: iş yapacak en güzel orada coin'leri, altcoin'leri seçip oraya koyuyor. Yani e, bir e, arka planı olan, belli bir sağlamlığı olan altcoin'leri oraya koyduğu için orayı beğeniyorum. Yani iki bin üç bin tane altcoin var ama Bitlo'da gidip bakarsanız yirmi beş otuz kırk bilemedin o kadar bir altcoin vardır. Orada iş yapacak coin'leri oraya koyması anlamında gayet değerli. Altta hemen linki bulunmakta. Bitcoin sanki yüz bine gitmek için bir hareket başlatmışa benziyor arkadaşlar. Öncelikle bir yetmiş iki bin, altmış sekiz binden sonra yetmiş iki bini denemek isteyebilir. Düzeltme gelebilmesi için altmış dört binin altına tekrar inmesi, altmış üç bin beş yüzün de altına inmesi gerekir. İnmediği takdirde yükselişi devam edecektir Bitcoin'in. Bunu da size uyarmış olayım. Altın için olumlu günler ge- geliyor. Ons altın yükselişine devam ediyor. Bu da gram altının elini rahatlatıyor. Dolarda eğer bir faiz indirimi daha olursa gram altın, tekrar orayı göstereyim, bir altı yüz rakamı bekliyorum. Bundan dört beş ay önceki videoda, üç dört ay önceki videoda e, yıl sonunda e, gram altını altı yüzlerde bekliyorum. altı yüz altı yüz elli aralığında olabilir demiştim. Yine herkes e, bir parça geri düşünce, az bir şey geri düşünce aman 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 altı yüz bekliyordun ne oldu falan. Hani bir günde altı yüz olmasını, altı yüz elli olmasını bekliyor. Bu bizim öngörülerimiz ve uzun vadede bu öngörülerimizi gerçekleştiriyoruz, söylüyoruz ve adım adım bu gerçekleşiyor gözüküyor. Gerçekleşiyor gözüküyor. Şu an zaten beş yüz altmış yedi, beş yüz yetmiş bir liraydı bugün. Şu an zaten bir beş yüz yetmiş lirada. E, yani bir iki ay sonra altı yüz olması herhalde şu an hayal gibi gelmiyordur size de diye düşünüyorum. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek vermenizi rica ediyorum. Bu bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. Ee, hem iş yoğunluğumdan hem kendi sağlıksal durumumdan ötürü bazen aza düşüyor bu. Ama siz beni abonelikle desteklerseniz daha çok kendimde güç bulabilirim diyorum. Hepinize sevgi, saygı, bol kazançlar ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.